Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir çekiliş videosu çekiyoruz. Öncelikle bugün Brawl Stars oynayacağız. Bu benim Brawl Stars hesabım. Karakterlerim şöyle. Ee, o zaman direktmen çekilişin şartlarına başlayayım. Arkadaşlar çekilişin şartları YouTube'daki bütün videolarımı beğenmek, kanalıma abone olmak ve Brawl Stars kulübümüze gelmek. Gördüğünüz gibi TAES VeNoM Y T. Bu bizim YouTube kanalımızın resmi Brawl Stars kulübü. Gördüğünüz gibi şu an yedi kişi olmuşuz bile. Evet, çekilişin şartlarını saydım. Şimdi ödülü söyleyeyim. Ee, P U B G Mobile oynayanlar için üç yüz U C, Brawl Stars oynayanlar için seksen taş çekilişimiz var. Sadece bir kişiye vereceğim. Ee, üç yüz U C isterse üç yüz U C, seksen taş isterse seksen taş vereceğim. Ee, kupanız önemli değil. Rastgele yapacağım çekilişi. Bu arada klanımızın lideri Y B C'ymiş. Ha, mesela şu an gidip çekiliş burada klanımızın sonuncusu Hyper'a da çıkabilir. Hiç belli olmaz arkadaşlar. Ee, çekilişin, çekilişimizin şartları böyleydi. Gördüğünüz gibi burada kulüp etiketini de göstereyim. Bu arada Y B C'yi buradan tebrik ediyoruz. Kulübümüzün birincisi. Bu arada üç yüz U C'yi ya da seksen taşı verdiğime dair bir video atacağım. Beklemede kalın. Şöyle bir maç girelim o zaman. Bu arada yüz aboneye de az kaldı. Şeyle A F K mı değilmiş. Şuradan enerjilerimizi alalım. Bu arada Shelly'yi de altı yüz kupa yapacağız. Bu videoda. Son altı kupa mı ne kalmıştı? Burada bir Bibi var. Ben bundan ulti doldurayım. Hadi be, mermim yetişmiyor. Bana vuracak. Vuramadı. Bu arada bugün kanalın ayarlarıyla bayağı uğraştım arkadaşlar. Kanal fotoğrafı falan ekledim. Onlara da göz atabilirsiniz. Bayağı iki saat yirmi iki dakika görüntülenmemiz var. Hayır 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 hayır. Hepinize teşekkür ediyorum bunun için. Eh, tamam, o robot vursun abi Shelly'e. Aha, Mortis var. Ben o Mortis'i keserim. Gel buraya Mortis. Benden kaçamaz. Ultimi doldursam çok rahatlayacağım da.
Tamam, Mortis'i öldürdük sayılır. Tamam, Mortis gitti arkadaşlar. beş kişi kaldı. Her türlü artı alıyoruz. Yara bandım var. Ultim var. Kendime güveniyorum derken on iki enerjili Shelly'den korkarım ama. Şu Bibi'yi alabilirim aslında. İşte Bibi, hey. Tamam, Bibi ölsün abi. Bibi'nin enerjilerini aldım. Kaçacağım. Of, on iki enerjili Shelly'nin de ultisi oldu. Burada bir Emz var. Tamam, onu aldık. Hayır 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 hayır. Abi şimdi Shelly çıkıp ikimizi de vuracak ya. Hayır. Öldük. Abi bir enerjili bul varmış saklanan. O altı yüz iki kupa yaptık. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Çekiliş sonucunu bir sonraki videoda açıklarım. Yarın falan. Onu da beklemede kalın ya da bir sonraki videoda yapmam. Size iki gün izin veriyorum klana katılmanız için. Yeni bir Brawl Stars, Brawl Stars olmayanlar arkadaşlar hemen yükleyip gelebilir. Sıfır kupa olsanız da önemli değil. Ee, bu videodan bu, bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi tatiller.